Yeni bölüm özel analiz, karanlık ittifaklar başlıyor. Yeni bölümde sular iyice ısınıyor. Çiğdem ve Kadir arasında yeni bir işbirliği mi doğuyor? Sezon finaline yaklaşırken tuzaklar, gizli anlaşmalar ve sarsıcı gelişmelerle dolu bölümler izleyiciyi bekliyor. Eşref ve Rüya aşkı tam başlamışken tehlike her yerden geliyor. Bu ikiliyi destekleyenler hemen beğeni butonuna bassın, sayımızı görelim. Nisan artık eski Nisan değil. Çekingen ve sessiz halinden eser yok. Çiğdem'in Eşref'e duyduğu takıntının farkına varması, Nisan'ı çok daha güçlü bir kadına dönüştürdü. Bu değişim, Eşref'in yanında adeta eksik parçayı tamamladı. Yakup'un Eşref'e aşk yasak resti çektiği o sahne, son bölümün en çok konuşulan anıydı. Şimdilik bu yasağa boyun eğmiş gibi görünse de Rüya'nın gerçek kimliği ortaya çıktığında kartlar yeniden dağıtılacak gibi. Kadir ise işler sarpa sardıkça daha tehlikeli biri haline geliyor. Nisan'ın kalbini Eşref'e kaptırdığını fark eden Kadir, öfkesine hakim olamıyor. Elindeki kara kaplı defteri Yakup'a teslim ederek kendini temize çekmeye çalışsa da artık ipler koptu. Eşref'in yetimler sofrasındaki liderliği Kadir'in kıskançlıkla izlediği bir sahneye dönüştü. Hem liderliği hem aşkı kaybeden Kadir'in nasıl bir hamle yapacağı merak konusu. Ve şimdi dizinin en karanlık yüzleri devreye giriyor. Yeraltı dünyasının gölgelerinde saklanan güçlü isimler masaya geliyor. Kadir'in de bu yeni tehditlerle işbirliği yapması an meselesi. Çiğdem cephesinde de şaşırtıcı bir gelişme olabilir. Aşkı nefrete dönüşen bir kadının intikamı Eşref'e ağır bedeller ödettirebilir. Dizi adeta satranç tahtasına dönüyor. Her hamle yeni bir gerilim demek. Yan karakterler de sahneye çıkıyor. Gürdal ve Müslüm gibi karakterlerin geçmişiyle yüzleşeceğimiz, duygusal sahnelerle dolu bölümler bizleri bekliyor. Eğer bu analizi beğendiysen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.